Herkese merhabalar. Mars Telsiz'e hoş geldiniz. Bugün sizlere Mars Pro Dijital P M R el telsizini tanıtmak üzere burada bulunmaktayım. İsmim Serhat. Öncelikle Mars Pro Dijital P M R el telsizimiz frekansları, çıkışları, kutu açılımı, ayarlamaları, kaç kanal olduğundan, özelliklerinden bahsetmek üzere sizlerin karşısındayım. Mars Telsiz olarak Mars Pro Dijital el telsizimizi tanıtmak üzere videomuza geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, Mars Pro Dijital P M R el telsizimiz kutusunu açmadan önce dış görünümüne beraber bakmak istiyorum sizinle. Telsizimizin kutusu siyah renkte, üzerinde fotoğrafının bulunduğu, resminin bulunduğu, bazı özelliklerinin yazdığı gayet küçük, hafif, minimal bir kutu. Dilerseniz beraber kutumuzu açmaya geçebiliriz. Telsizimizin kutusunu açmak için altta bulunan çentik, yani altta bulunan açılma kutusunun yardımı sayesinde açıyoruz. Telsizimizi açtığımız zaman karşımıza bize kartuş, şarj adaptörü, altında şarj bataryası, telsizimiz ve bir tane U S B kablomuz, şarj kablomuz bizi karşılamakta. Telsize geçmeden önce sizlere aksesuarlarından bahsetmek istiyorum. İlk önce telsizimizin kartuşundan bahsedeceğim. Telsizimizin kartuşu gerçekten gayet küçük, şık, hafif, çok fazla yer kaplamayacak bir şekilde üretilmiş bir kartuştur. Kartuşumuzun arka tarafında şarj kablosuyla entegre edilecek bir port bulunmakta. Kartuşumu şu şekilde bırakıyorum. Karşımıza bir adet şarj adaptörü çıkıyor. Şarj adaptörünün üzerinde şu şekilde söyleyebilirim. İki şarj girişi, yani iki U S B kablo girişi bulunmakta. Bunu da şöyle bıraktığımda bir adet Mars Telsiz'in kendi logosuyla birlikte olan etiketli bir batarya bizi karşılamakta. Farkındaysanız e, dikkatimi çekti. Siz de fark etmişsiniz. Eski e, tuşlu telefonların bataryalarına benziyor. Nokia falan gibi telefonların bataryalarına benziyor. Bu da gayet çok iyi düşünülmüş. Daha sonra bizi dediğim üzere bir adet şarj kablosu karşılamakta. Şarj kablomu şöyle plastiğini açtıktan sonra şöyle açıyorum ve bırakıyorum. Evet, uzunluğu yeterli. İdeal bir alan olmuş. Şu şekilde yardımıyla birlikte taktıktan sonra dediğim üzere kartuşun arkasında bulunan bölmeye yiyoruz.
Şimdi ise telsize geçmek istiyorum. Telsizimiz bizi karşılarken şeffaf bir poşetin içerisinde bizi karşılıyor. Şu şekilde telsizin kutusunu kapatıp yan tarafa koyacağım. Evet arkadaşlar, ilk izlenimim şu yönde. Telsizimiz oldukça çok hafif, orta boylarda, ele avuca sığabilir dediğimiz nitelikte bir telsiz olmuş. Gayet şık, kullanışlı bir telsize benziyor. Telsizi açmadan önce bel klipsini rahat, kolay takılıp çentiği sayesinde açılıp takılabilen gayet sağlam, şık, küçük boylarda bir bel klips olması da dikkatimi çekti. Telsizimizi açabilmek için arkasında bulunan çentik bölümüyle beraber bir tık kendimize doğru çektikten sonra açıp bataryamızı takıp geri kapatıyorum. Kapattıktan sonra üzerinde bulunan telsizini açma kapatma ve sesini yükseltip azaltma düğmesi sayesinde, bu da bu arada ikisinin aynı şekilde entegre edilmesi de çok iyi olmuş. Bir fazla düğmeye gerek kalmamış. Telsizimizi beraber açabiliriz.
Telsiz açık.
Telsizimizi kapattım, tekrar açıyorum. Açtığımızda karşımızda L E D göstergelerinin olduğu bir alan bizi karşılamakta.
Telsiz açık. on altı, on beş, on bir,
Bu arada bu arada arkadaşlar göstergemizin üzerinde e, belki siz görmüyor olabilirsiniz ama e, kanalların sayıları, L E D göstergesinin olması, bu arada Türkçe dil desteğinin olması beni çok etkiledi. Türkçe dil desteğinin olması çok iyi düşünülmüş. Telsizimizin üzerinde Mars telsize ait bir amblem ve hoparlör girişleri çıkışlarının olduğu bir alan bizi karşılamakta. Anteni oldukça kısa, çok fazla uzunluğa gerek kalmayan, çok fazla yer kaplamayan ve bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani sürekli kırılma falan tarzı durumlara maruz kalmayacak şekilde ayarlanmış. Telsizimiz on altı kanaldan oluşuyor. Yan tarafta plastik koruma ile beraber açıp kapanılabilen bir hoparlör girişi bulunmakta. Bir alt kısmında da telsizimizi bilgisayar programlarına entegre edebilmek için bir giriş bulunmakta. Bir diğer, bir diğer tarafta ise telsizimizi konuşmak için, karşı tarafa mesaj yollamak için, işte görüşmek için yarayan bir tuş bulunmakta. Bastığımız zaman şu şekilde kırmızı olarak gözüküyor. Diğer yanda da artı ve eksi tuşları bulunmakta. Artı ve eksi tuşları ise kanalları arttırıp azaltmaya yarıyor. İsterseniz beraber deneyebiliriz. Şu an artı, artı düğmesine basacağım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, bir,
altı ve tekrardan birinci kanala dönüyor. Bu da çok iyi düşünülmüş. Yani şu şekilde on altıya kadar gelip tekrardan geri basıp on beş, on dört, on üç diye kanalları geri getirmemize gerek yok.
on, on beş,
Tekrardan on altıya bastıktan sonra bir daha ileri gittiğimizde birinci kanala dönmüş olunuyor.
on altı, bir,
Telsizlerimiz aynı frekansta olduğu sürece birbiriyle görüşmeye sağlanmaktadır. Hiçbir sorun olmaz. Bir diğer özellik ise şarj göstergesini gösteriyor olması. Şu şekilde yan tarafta bulunan eksi tuşuna basılı tuttuğumuzda şarjımızın gö-, şarjımızın yüzde kaç seviyede olduğunu bize gösteriyor. Yeşil ledlerin yanmasıyla beraber, yeşil ışığın yanmasıyla beraber bize seviyesini göstermekte. Bir diğer husustan bahsetmek istiyorum. Bir diğer husus da şu. Örneğin atıyorum kafede, restoranda, bir butik otelde, bir butik mağazada, küçük bir mağazada, iki üç katlı bir yerde vesaire örnek veriyorum. Çalışıyoruz. Telsizimiz cebimizde kullanacağız. Sürekli kanal değiştirmeye maruz kaldığında alt taraftaki, bir alt kattaki veya bir tar-, diğer taraftaki arkadaşımla konuşmada sorun yaşamayı önlemek için kanal kitleme özelliği koyulmuş.
iki, bir,
Bunu ise artı ve eksi tuşuna beraber bastıktan sonra sesi duyduktan sonra çekiyoruz ve kanalımız sabitleşmiş oluyor.
iki, bir,
Şu şekilde bir.
bir, bir, bir,
Birinci kanalda sabit. Tekrar açmak için, yani tekrar diğer kanallara geçebilmek için artı ve eksi düğmesine basarak sesi duyduktan sonra elimizi çekerek
on altı, bir, iki, bir.
kanallarımızı arttırıp azaltabiliyoruz. Bel klipsi de dediğim gibi telsizimizin gayet sağlam, şık, küçük, kolay açılıp takılabilen, çok zorlamayacak bir şekilde. Mars telsiz, Mars Pro Dijital telsizi gerçekten çok iyi düşünerek, çok hafif, kullanışlı bir telsiz olarak gayet uygun, kullanılabilen bir şarj, e, gayet kullanılabilen bir telsiz olmuş. Telsizimi şarj etmek istediğimiz zaman bu şekilde şarja takarak da şarj edebiliyoruz. Benim en çok dikkatimi çeken telsizin hafif, kullanışlı ve çok ağır olmaması dikkatimi çekti. Şöyle söyleyeyim size. Ee, çok yoğun tempolu bir yerde, bir kafede çalıştığımızı düşünün. Sürekli yanımızda sarkan böyle ağır bir telsiz olduğu zaman bizi yorabilir. O yüzden Mars Pro çok hafif, kolay taşınabilen, herkesin cebinde bir telefonmuş gibi taşıyabileceği, bu da gayet hem çok iyi düşünülmüş. Dediğim üzere benim anlatmak istediklerim bu kadar. Mars Telsiz ailesine hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan e, videomuzu kapatmadan önce söylemek istediklerim şu yönde. Mars Telsiz ailesine dediğim gibi hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın. Şurada yukarıda ya da aşağıda, sağda solda bırakacağımız yerlerde internet adreslerimizden, e, İnstagram hesabımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.